Babam. Asiye'nin kocası Tayfur.
Tayfur gel Tayfur. Sen ne kadardır bizde çalışıyorsun?
Babam 1,5 sene olacak.
Asiye mi sana bu çiftlikteki işi buldu?
Bekçilik yapıyordum ben baba. İşten çıkardılar. Sağ olsun Asiye yardımcı oldu.
Sen ona yardımcı oldun mu?
Nasıl baba?
Oğlum, karın sana destek. Çalışıyor. Evin ekonomisine yardımcı oluyor. Çocuklarına bakıyor. Yetmedi seni işe aldırıyor. Gidip bir de kumar borcunu ödüyor sana.
Baba vallahi bildiğin gibi değil.
Bildiğim gibi değil. Ha bak gördüğün gibi. Sen beni bir takip et bak. Ulan sen bir kadına el kaldırmaktan utanmıyor musun lan?
Babam, yemin ediyorum bir anlık sinirli oldu baba.
Şu anda benim olduğum gibi he? Ben de çok sinirliyim. Ama biz böyle sadece dövmüyoruz. Fazla uzun oluyor. Direkt konuya odaklı hareket ediyoruz.
Baba yalvarırım lütfen baba.
Konu can yakmaksa bizim için çocuk oyuncağı. Ama konu o değil. Bir daha o kadına el kaldırırsan canını okurum ulan senin.
Baba, baba ben ettim sen etme baba, bağışla, Allah belanı versin, ben ettim sen etme baba.
Lan!
No.
Benden değil, karından özür dileyeceksin. El pençe divan olacaksın. Karşısına geçip yalvaracaksın, diz çökeceksin. Affederse ne ala.
Ne dersen yaparım baba.
Ulan o kızın saçının teline bir daha dokunursan, sonra gör bak ne olacak. Bu konuşmayı da karına söylemeyeceksin. Yani o senin aklını başına benim getirdiğimi bilmeyecek.
Tamam.